Büyükerşen'den can kurtaran koymuş buraya. Simit içinde simit var. Efendim halat var. Burası da tabii ki porsuk. Efendim. Şimdi karşıda falan zaten hiçbir şey yok. Bir tane şansına burada var. Şimdi bu, bu şansın varsa kurtulursun can kurtaran. Bu can kurtaran ama şansın varsa. Yani şimdi burada bir cam var. <laughs> Camı kırman lazım. Tamam. Efendim taş falan bulacağım buralardan. E, biri olacak. Sen içeridesin ya, düştüğün için yani konuşuyorum. Sen içeridesin. Camı kırıp buna atacak. Kaç metredir bilmem ama yani dört metreden beş metreden fazla değil. Halat. Neticede can var mı var can kurtaran anasını satayım. Kim demiş yok diye. Düşmesin kardeşim. Bana ne? <laughs> Arkadaş artık böyle izah ediyoruz ya. Ciddi anlattık anlattık. Kimse kılını kıpırdatmıyor. Mesela şimdi Allah muhafaza ben arka arkaya giderken düşsem, şimdi düşse de kurtulsak diyenler olur ama <laughs> yok, düşmeye niyetim yok. <laughs> C H P'lilerden olur. Şimdi netice itibariyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu şimdi sen kıracaksın, sonra içeri atlayacaksın, koltuk altına geçireceksin. Hop hop hop, böyle denizde yüzer gibi kurtuldum yaşasın <laughs> diyeceksin. Yani bu bir garabet. Bir garabet. Ben susuyorum.